Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Fransızca'da en sık kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesini yapmaya devam ediyoruz. Fiillere ve aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadelere, varsa atasözlerine bakıyoruz ve örnek cümleler yazıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Cümle çözümlemesi yapıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Serimizin doksan ikinci videosuna geldik. Fermer fiilini çalışıyoruz. Kapatmak demek. Yine belki bilmeyenler vardır diye ekleyelim. Öyle devam edelim. Önce Fransızca'da en çok kullanılan yüz fiili bir videoda çalıştık. Sonra yüz videoluk bir seri yaptık. Fiilleri en çok kullanılan, karşımıza en çok çıkan zamanlar ve kiplerde çektik. Hangi zaman, hangi kipte, hangi şahıs zamiri için nasıl çekmeliyiz ve Türkçe'ye nasıl bir karşılık verir diye baktık. Sonra çalışmalarımızı bu seriye bağladık. Bu seride fiilleri çok daha detaylı bir şekilde ele alıyoruz. Haydi başlayalım. Les cent verbes les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok les plus superlatif, utilisé kullanılan, süperlatif de çoğul, yüz fiil, o da çoğul. Burada da bir article défini pluriel var. Fiiller, aldıkları edatlar, terimler ve örnek cümleler. Fermer Türkçe'ye kapatmak karşılığını verir. Fiil kolay bir fiil. Kullanımı zaten Türkçe karşılığıyla çok benziyor. İki tane basit cümleyle giriş yapalım. Peux-tu fermer la porte? Kapıyı kapatabilir misin? Şimdi burada pouvoir'ın tu şahıs zamirine göre présent çekimi var. Fiilimiz pek tabi mastar halinde bir soru cümlesi bu. La porte kapı demek. Céline a fermé la porte au nez de Dolph. Selin Dolph'ün yüzüne kapıyı kapattı. Şimdi önce şurayı alalım. Cümlenin zamanı dili geçmiş zaman passé composé. Fiilimizi passé composé'de avoir yardımıyla çekiyoruz. Fiilin participe passé'si böyle. Bakın şöyle bir ifade var Fransızca'da. Birinin burnuna kapıyı kapatmak diye. Le nez burun demek. Biz bunu birinin yüzüne kapıyı kapatmak diye kullanıyoruz. Onlar birinin burnuna kapıyı kapatmak gibi kullanıyorlar. Hatta şuraya çıkartalım bir yıldız atıp fermer la porte kapı au nez de quelqu'un diye düşünelim. Birinin yüzüne kapıyı kapatmak. Birinin yüzüne kapıyı kapatmak.
Böyle ifadeleri, farklı konuları çalıştığımız farklı videolarda geçen böyle ifadeleri mutlaka yazın ve ezberlemeye çalışın. Devam edelim şimdi. Geldik fermer fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Burada da yıldızımızı atalım. Bu serinin her videosunda tam bu aşamada söylüyorum. Burada geçen deyimleri, terimleri, ifadeleri, varsa atasözlerini mutlaka yazın ve ezberleyin. Uygun yerlerde kullanmaya çalışın. Fermer, kapatmak demek. Se fermer dersek, yani başına bir se koyduk. Çift zamirli fiil, le verbe pronominal oldu. Türkçe'ye kapanmak karşılığını verir. Fermer dersek, ikisi de sıfat, kapalı demek, kapalı. Bakın bu dişil, bu eril. La fermeture, kapanış. L'heure de fermeture, dişil, kapanış saati. L'heure sözcüğü dişil. Fermer les yeux var. Uyumak karşılığını verir, ölmek karşılığını verir ya da bir şeyi, birini görmüyormuş gibi yapmak karşılığını verir. Peki geçtiği bir cümlede hangi anlamı verdiğini nasıl ayırt edeceğiz? Cümlenin geneline bakacağız. Yani öncesine ve sonrasına bakacağız. Fermer sa porte, kimseyi istememek, kabul etmemek demek. Zaten düz anlamını düşünürsek kapısını kapatmak karşılığını veriyor. Hemen bunları tekrar bir okuyalım. Fermer, kapatmak. Se fermer, kapanmak. Fermer, eril ve dişil, kapalı. La fermeture, kapanış. L'heure de fermeture, kapanış saati. Fermer les yeux, uyumak, ölmek, görmüyor gibi yapmak. Les yeux dedik, ses yeux demedik. Zira vücudun organları mülkiyet sıfatıyla söylenmez. Fermer sa porte, kimseyi istememek, kabul etmemek demek. Geldik örnek cümlelere. Farklı örnek cümleler, cümle tercümeleriyle fiili nasıl kullanmamız gerektiğini iyice öğrenelim. L'autoroute est fermée depuis deux heures à cause d'un accident. Otoyol bir kaza nedeniyle iki saattir kapalı. Bakın burada bir tane ö var. Neden? L'autoroute dişil bir sözcük. Depuis den beri, depuis deux heures, à cause de yüzünden, sebebinden, accident kaza. Rex a fermé la porte à clef. Rex kapıyı kilitledi. Rex kapıyı kapatarak kilitledi gibi düşünebiliriz. Cümlenin zamanı passé composé değil, geçmiş zaman. Notre magasin va fermer dans dix minutes. Mağazamız on dakika sonra kapanacak. Bakın burada farklı bir durum var. Şimdi cümlenin zamanı futur proche, yakın gelecek zaman. Ancak burada fermer var ve Se fermer diye gitmiyor. Düz düşünürsek mağazamız on dakika sonra kapatacak gibi bir karşılık veriyor. Ama fiili hem kapatmak hem de kapanmak anlamıyla bu şekilde de kullanıyorlar. Hatta şöyle yazalım. Fermer temel karşılığı zaten gördük. Kapatmak demek ama kapanmak anlamıyla kullanıldığını da görebiliriz. La police a fermé la route. Nous devons attendre. Polis yolu kapattı. Beklemek zorundayız. Şöyle bölelim. Cümlenin zamanı passé composé değili geçmiş zaman. Hatta onu ekleyelim hadi. Zira daha önce çalıştığımız konuların kartlarını ekliyoruz. Le passé composé değili geçmiş zaman. Daha önce çalıştığımız bir konu. Kartını buraya ekliyorum. İsteyenler bu karttan ulaşarak çalışabilirler. Şöyle böldük. Burada bakın devoir var. Zorunda olmak, meli malı karşılığını veriyor. Attendre, beklemek demek mastar halinde. Hemen tekrar okuyalım, devam edelim. L'autoroute est fermée depuis deux heures à cause d'un accident. Otoyol bir kaza nedeniyle iki saattir kapalı. Rex a fermé la porte à clé. Rex kapıyı kilitledi. Kapıyı kapatıp kilitledi. Notre magasin va fermer dans dix minutes. Mağazamız on dakika sonra kapanacak. Dans edatı d da içinde veriyor Türkçe'ye. Ama zaman belirtiyorsa sonra karşılığını veriyor. Hatta bir ekleme yapalım şuraya. Dans edatı normalde d, da içinde karşılıklarını veriyor. Ama zaman söz konusuysa, yani le temps diye yazalım şöyle. Sonra karşılığını veriyor. Şunu da ekleyelim. En edatı var. En edatı da normalde d, da içinde karşılığını veriyor ama zaman söz konusuysa yine le temps diye yazalım ki indique le temps, içinde karşılığını veriyor. Hemen yıldızımızı atalım şöyle. Devam edelim. La police a fermé la route. Nous devons attendre. Polis yolu kapattı. Beklemek zorundayız. Örnek cümlelere devam edelim. Si Dieu ferme une porte, il en ouvre immédiatement une autre. Allah bir kapıyı kapatırsa hemen bir başkasını açar. Bakın Fransızca'da bilinen bir söz. Biz Türkçe'de kullanıyoruz. Dieu, Allah, fiilimiz présent'da il şahıs zamirine göre çekilmiş. Buradaki il, le Dieu'ya gönderme yapıyor.
Immédiatement hemen karşılığını Türkçe'ye veriyor. Fransızca'da o şekilde kullanılıyor. Yani biz Allah bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar diyoruz. Onlar Allah bir kapıyı kapatırsa hemen bir başkasına bir başka kapıyı açar diye söylüyorlar. Vous allez accepter. Siz kabul edeceksiniz. Cette proposition, les yeux fermés. Bu teklifi gözünüz kapalı kabul edeceksiniz. Bakın, accepter quelque chose, les yeux fermés, bir şeyi gözü kapalı kabul etmek demek. Céline est très malheureuse. Aujourd'hui, elle a fermé sa porte. Selin bugün çok mutsuz, kimseyi görmek istemiyor. O kapısını kapattı. Zaten terimlerin içinde geçmişti. Peux-tu fermer la lumière en sortant? Dışarı çıkarken ışığı kapatabilir misin? Çıkarak ışığı kapatabilir misin desek doğru bir tercüme olmaz. Çıkarken desek daha güzel. La lumière ışık. Bu cümleyi daha farklı şekilde pek tabii ifade edebiliriz. Ancak bu şekilde de kullanılıyor. La boutique, bakın Türkçe'de kullanıyoruz butik diye. Fransızcadan Türkçe'ye geçen bir kelime. La boutique s'ouvre à neuf heures et se ferme à vingt heures. Butik saat dokuzda açılıyor ve akşam sekizde kapanıyor. S'ouvrir, açılmak, se fermer, kapanmak. Hemen bunları tekrar bir okuyalım. Si Dieu ferme une porte, il en ouvre immédiatement une autre. Allah bir kapıyı kapatırsa hemen bir başkasını açar. Vous allez accepter cette proposition, les yeux fermés. Bu teklifi gözünüz kapalı kabul edeceksiniz. Céline est très malheureuse aujourd'hui, elle a fermé sa porte. Selin bugün çok mutsuz, kimseyi görmeyi istemiyor. Peux-tu fermer la lumière en sortant? Dışarı çıkarken ışığı kapatabilir misin? La boutique s'ouvre à neuf heures et se ferme à vingt heures. Butik saat dokuzda ya da butik dokuzda açılıyor ve akşam sekizde kapanıyor. Yine Fransızca'da kullanılan bir başka güzel sözü yazdım buraya. Vous pouvez fermer les yeux sur les choses que vous ne voulez pas voir, mais vous ne pouvez pas fermer votre cœur aux choses que vous ne voulez pas ressentir. Görmek istemediğiniz şeylere gözlerinizi kapatabilirsiniz ama hissetmek istemediğiniz şeylere kalbinizi kapatamazsınız. Bakın şöyle bölelim. Mais varsa iki cümlenin arasında olumsuz bir durum geliyor demektir. Şimdi siz pouvoir koyduk. Siz kapatabilirsiniz neyi? Les yeux, gözlerinizi. Sur les choses, şeylere. Que pronom relatifi var burada, bağlaç. Vous ne voulez pas voir. Görmek istemediğiniz şeylere gözünüzü kapatabilirsiniz. Mais ama vous ne pouvez pas fermer votre cœur. Siz Kapatamazsınız sizin kalbinizi. Neye? Aux choses, şeylere, que, yine bir bağlaç. Vous ne voulez pas ressentir, hissetmek istemediğiniz şeylere kalbinizi kapatamazsınız. Ce guichet est fermé. Bakın eril hali zaten burada da bir tane işaret sıfatı var ce diye eril bir isme göre akorlanmış. Hatta şuraya bir ekleme yapalım hadi. Les adjectifs, adjectif sıfat, adjectif démonstratif, işaret sıfatları konusunu çalıştığımız videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Ce guichet est fermé. Vous pouvez utiliser un des autres. Diğerlerinden birini. Bu gişe kapalı, diğerlerinden birini kullanabilirsiniz. Vous pouvez cliquer sur terminer pour fermer la page de dialogue. İletişim sayfasını kapatmak için bitire tıklayabilirsiniz. Hadi tekrar okuyalım bunları. Vous pouvez fermer les yeux sur les choses que vous ne voulez pas voir, mais vous ne pouvez pas fermer votre cœur aux choses que vous ne voulez pas ressentir. Görmek istemediğiniz şeylere gözlerinizi kapatabilirsiniz ama hissetmek istemediğiniz şeylere kalbinizi kapatamazsınız. Ce guichet est fermé, gişe, Türkçesi de gişe. Vous pouvez utiliser un des autres. Bu gişe kapalı, diğerlerinden birini kullanabilirsiniz. Vous pouvez cliquer sur terminer pour fermer la page de dialogue. İletişim sayfasını kapatmak için bitire tıklayabilirsiniz. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Le parent ne peut plus fermer les yeux sur ces situations. Anne babaları bu duruma artık göz yumamazlar. Onların anne babaları. Ne plus negasyonu var. Hemen onu ekleyelim hadi şuraya. Ne plus daha önce çalıştığımız bir olumsuzluk yapısı. Bakın fermer les yeux sur une situation. Aynı Türkçe'de olduğu gibi bir olaya, bir duruma gözünü kapatmak, göz yummak. Le secret du bonheur en amour. Aşkta mutluluğun sırrı. Ce n'est pas d'être aveugle, mais de savoir fermer les yeux quand il le faut. Aşkta mutluluğun sırrı kör olmak değildir, ancak gerektiğinde gözlerini kapatmayı bilmektir. Bir tane daha örnek cümle. C'est le temps qui ferme toutes les blessures. Tüm yaraları kapatan, iyileştiren zamandır. Hadi buna da yıldız atalım zira güzel bir cümle. Bazen sorular geliyor. Hocam cümleleri nereden alıyorsunuz gibi. Videolarda herhangi bir konuyu çalıştığımız videolarda bir atasözü varsa pek tabii olduğu gibi alıp yazıyorum. Ancak diğer cümlelerin hepsi tamamen bana ait. Bunu tüm yaraları kapatan zamandır ya da tüm yaraları iyileştiren zamandır diye de Tercüme edebiliriz. Hadi tekrar bir okuyalım. Leurs parents ne peuvent plus fermer les yeux sur cette situation. Onların anne babaları bu duruma artık göz yumamazlar. Le secret du bonheur en amour, ce n'est pas d'être aveugle, mais de savoir fermer les yeux quand il le faut. Aşkta mutluluğun sırrı kör olmak değildir. Ancak gerektiğinde gözlerini kapatmayı bilmektir. C'est le temps qui ferme toutes les blessures. Tüm yaraları kapatan zamandır. Bakın qui pronom relatifi, hatta ekleme yapalım şuraya. Y D S'de mutlaka ve mutlaka karşınıza çıkar. Türkçe'ye en an karşılığını vermesi lazım. Sonrasında çekilmiş fiil gelmesi lazım. Tüm yaraları kapatan en an burada. Buradaki S prezentatif yani sunum sözcüğü, blessure yara demek. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Serimizin doksan ikinci videosunda fermer fiilini çalıştık. Kapatmak karşılığını veriyor. Fiili detaylı bir şekilde ele aldık. Fiille oluşturulan terimlere, deyimlere, ifadelere baktık ve pek çok örnek cümle, cümle tercümesi, cümle çözümlemesi ile konuyu iyice pekiştirdik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Abone olmadıysanız kanala abone olarak destek verebilirsiniz ve bildirimlerinizi açarsanız bu serinin devamından, farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.